Bu sefer kapatmayayım çünkü bir daha yanlış bir şey yaptım. Tamam işte. Şimdi Ferit'e soracağım. Bakalım ne diyecek. Karakterin şekli hayvan şekilde mi? Hayır. Karakterin çizgi film karakterinde mi? Hayır. Kötü mü? Hayır. Karakterin var mı? Evet. Karakterin gizli... Evet ya. Bir tane kanalı var onun. Ferit bir robot mu? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Yeşil renkte mi? Hiç alakası yok. Gerçek mi? Evet. Çocuğu var mı? Ee, yok ya. Aynen yok. Seni tanıyor mu? <laughs> Hayır. Evet yazıyormuşum. Yaşıyor. Evet. Bir YouTube'dan milyonlardan fazla mı abonesi var? Evet. Oyuncusu mu? Hayır. Tabii videosu çekiyor mu? Hayır. Tuhaf saçlı mı? Yo. Tuhaf saçlı. Sakalı ve bıyığı var mı? Hiç yok. beş yaşından büyük mü? Bir dakika. Neyse boşver, devam edelim. Gözlüklü mü? Bir dakika. Hayır. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben durduruyorum. Evet çekiyor. Videoları çeker mi? Evet, en fazla. Minecraft ilgisi var mı? Hiç alakası yok. Maske, bir maske mi ta- takıyor? E, oyunda evet. Diyeyim hayır. Bence hayır ya. Ya da evet takıyor. Tamam, maske mi tak? Hayır. Bir kere çıkardı. Roblox'la ilgisi var mı? Hayır. Taktı mı? Hayır. Hayır. Bir dakika ya. Yanlış bir şey yaptık. Takıyor. Hayır. Takla ilgisi var mı? Evet. İngilizce mi yaşıyor? Hayır. Bunda fazla mı abonesi var? Evet. Gerçek filmde rol aldı mı? Hayır. İlgisi var mı? Hayır. Şu saçlı mı? Hayır. Bunu bilir mi? Evet. Yani. Ne bileyim. Bilmiyorum ya. Ya bu mu mu? Burak Kazancı. Hayır. Burak Kazancı değildi. Ferit ya herhalde yanlış yap. Minecraft'tan mı? Evet. Bu sefer en baştan. Tamam, maskemi takmakta. Hayır, yanlış tak. Malatyalı mı? Hayır. Çıkarken yüzünü gösteriyor mu? Evet, yüzünü gösteriyor. İlgisi var mı? Hayır. Derin sakalı var mı? Hayır. Karakteri Türk mü? Evet. Bu ne ya? Arkadaşlar çok zor. Karakterin okula gidiyor mu? Hayır. Büyüdü ya. Karakterin kız kardeşi var mı? Hayır.
İşi tehlikede mi? Hayır. He, tehlikede karakterin o ile yayınlar yapıyor mu? Ya ben yapmıyor diye biliyorum. Neyse şimdi ben videoyu dur. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu sefer Nicole soracağım. Evet. Kedi türünden mi? Evet. Kedi okula gitmekte mi? Hayır. Mavi mi? Evet. Öğretmeni gri mi? Hayır. Çocukları var mı? Evet. Kabulleri bana. Evet. Aha, buldun mu? Bakayım. Bana ne? Bana ne ya? Hayır sağ ol. Hayır sağ ol. Evet. Gidiyor. Hayır. Devam ediyor bak. Şekli hayvan şeklinde mi? Zaten hayvan evet. Türünden mi? Evet. Evet. Renkte mi? Evet. Doğuştan sarışın. Hayır. Kabul ile balans. Evet. Ve buldun mu bakayım? Nicole Waters. Ya evet ya, adam her şeyi biliyor. Yok artık, inanılmaz. Ha, çıkacağım ya, yanlış bir. Tamam. Şimdi işte şimdi. Şimdi hadi diyeyim. Şimdi buldum be. Minecraft'taki. Bakın Minecraft'taki zombi yapalım. Okula gidiyorum. Hayır. Hayvan şeklinde mi? Hayır. Kahraman mı? Hayır. Sarı saç var mı? Hayır. Var mı? Evet. Küçük mü? Hayır. Karakter. Evet, bizimle savaşıyor. Bir dakika bir dakika. Bunu değil de baştan başlayak bir de. Of ya. Ve dinozor var. Hep YouTuber soruyoruz. Hayır. Bu sefer de sırası soracağım. Yap yap kanalından ya da oha diyorum. Hayır. Savaşıyor mu? Hayır. Sarı saç var mı? Hiç yok. Yani var az. Evet ya insan. Hayır, ne alaka? Regülasyonla bir ilgisi var mı? Hayır. Var mıydı? Hayır. Korku türünden miydi? Hayır. Çizgi filmden mi? Hayır. Evet. Borcu mu? Ee, hayır ya. Aynen yok. Evet. Dedi çocuğu var mı? Hayır. Ya.
Yani bir erkek mi? Evet. Şarkıcı mı? Hayır. Ya hayır, evet. Bir YouTuber mı? Evet. Biraz daha hayır. Videosu çekiyor mu? Hayır, hiç çekmiyor. TikTok çekiyor mu? Hayır. Saçları kısa mı? Yani herhalde ya. Herhalde manasında. Tutuyor mu? Hayır. Kısmı karakterin kısmi olarak kel mi? Evet. Yani karakter bir üçlüden biri mi? Bir üçlü. Hiç sanmam ya. Sakalı var mı? Evet. Takma ismi var mı? Hayır. YouTuber'dan bir var. Evet. Oha diyor, kanalına ilgisi var mı? Evet. Hı, ee, bakayım. Hayır. Ya herhalde ya. Herhalde. Hayır. Bakalım buldu mu? Ya bu bir de bu çıkmasın ya. Hayır sağ ol ya. Bir de bu çıkmasın ya. Hayır. Kuyruğu var mı? Hayır. Hayır ya. Bıktım ya. Hayır. Ya bir dakika, ne dedi? Herhalde diyeyim ya. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Bu ne ya? De YouTube YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Bilmiyorum diyeyim. Hayır. Videosu çıkıyor. Hayır. Hayır. Çıktım. Hayır. Tanıyorum. Hayır. Ben onu tanıyorum ama. YouTuber mı? Evet. Biri var mı? Evet. Yine ünlüsü mü? Hayır. Kaslı bir vücuda mı sahip? Bence ya. Herhalde. Kardeş var mı? Hayır. Korkutucu mı? Hayır. Saçlı mı? Herhalde ya. Herhalde diyeyim. Var mı? Hayır. Çok küfür eder mi? Ee, küfür eder etmesine. Herhalde ya. Ya küfür eder ya da etmez. Var mı? Hayır. Hayır. Bir grupta mı? Hayır. Ve buldu mu? Kana dediği. Belki kafa, kafa. Yok ya. Salladım hepsini ya. Babamdan.
Şuraya bak.
Şimdi Şimdi Akinator şimdi ise şimdi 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 dünyanın en zor, gelin.
Lan ne yapıyorsun?
Lan oha, ne oluyor? Ben açmıyorum bu sefer. Vallahi açmadım. Aç, yanlış bir tane tuşa bastım da. Açtı ya. Tamam, aç buldum. Hmm. Bu sefer hepsini sallayacağım. Gel Emrecan'ı soralım. Hayır. Komedi ile alakası var mı? E, hayır. Bir dakika. Evet, güldürür bizi. Hayır ya, bekle. Evet. Evli. Ee, evet evli. Bir de bu sefer sese geli soruyoruz ya. Evlendi mi? Evlendi ya. Evet dedim ya. Çocuğu var mı? Evet, bir tane çocuğu var. Erkek çocuğu var mı? Evet. Bir dakika ya, ne oluyor ya? Bir dakika. Em Bu ne ya? Kafam iyice karıştı ya.